Arkadaşlar ben Bayram. Ben bugün sizlerle birlikte galiba yapacağız. Hatta gelin buradan başlayalım. Burada bir adet ütümüz var. Ütü. Tesbih. Mapuslarda ceza. Teşekkür belgesi. Yanında çikolata vermişler, yedim. Burada gelin. Burada bilgisayarımız var. Satılık 3000 lira bir fiyatı var. Şu arkayı çeker misin internetin olduğu yere? Tamam, aferin sana. Burada neyimiz var? Bir adet o ayağımda neyse. O trafik okul jandarmasından dızladığımız kitabımız var. İçinde Renault Fluence falan var oğlum, ne diyor? Kasa. Aman terazi. Terazi işte. Sıfırladık ya. 1 kilo. Oha. Şimdi burada bir adet kitabımız var. Abubakar kitabı ama Abubakar'ı sevmiyorum. Artık gitsin onu. 6. sınıf matematik kitabım. Hala duruyor. Ben 7. sınıfa geçtim, hala duruyor. Yırtılmış benziyor. Şeyimiz var. Süpürgemiz.
Annesinin bal kızı, annesinin biri.
Bilgisayarımız var. Bu video 20 aboneye özel. Böyle şarjı yok işte, oturuyor burada. Kırığı da var. Ama çalışıyor. Öyle bir şey. Bak tırnağım çıktı ananı. Neyse. Burada kaliteli. Görüyorsun halılarımız. Sanata çok değer verdiğim için tablo. Tuval yani. Anlamayan cahiller için. Ya bakar sen niye buradasın, gitsene ya. Neyse. Gelelim burada. Şu az önce gösterdiğim şeyin 90 watt olan şarj aleti. Lan bu ne? Kağıt var. Beşiktaşlıyım bu arada. Bu arada ağır Beşiktaşlıyım. Benim alnımın başına koyarım. Öyle değil. Burada bir adet telefonumuz var. Kameramanın telefonu ve ceketi. Burada 5. sınıfta yaptığım millet deneme sınavına giriyordu. Ben parayı vermiyordum. Bunları yapıyordum derste. İbnelik olsun diye. Şurada Honda Civic'imiz var. Dur ya, şurada bir şey vardı en son. Ben bir açık göstereyim onu da.
Topumuz var. Merve ben ne yapayım? Kapı açılmasın diye kapı açılıyor. Burada benim yatağım var. Yatağım gariban yatak, yer yatağı. Tamam yeter, çok bile yaptım resmi. Vallahi yapacak başka ne kaldı ki? Ha, camı göstereyim. Milletin odasının oda
Senden son dileğim, unutma beni. Ayrılık çıktı.
ya amına koyayım. Milletin odasının camı denize falan bakar. Bizimki biberlere bakıyor. Öyle düşün. Bir de burada merdivenimiz var. Yukarı katta var. Allah böyle. İşte böyle bir odamız var. Gelin. Şurada şunlar da var. Bu sünnetimden, bu ana sınıfından. Burada gelişim raporu. Gelişmişim bayağı. Kas yapmışım. Burada takım elbise var. Ama anlatacak başka bir şey kalmadı. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.